Sorum Ahmet Çakar'a. Üç sene önce e, Ahmet Bey e, Ancelotti için, Milan'ın e, teknik direktörü Ancelotti için o anca prostat takımının teknik direktörü olabilir Milan'ı kastederek. Ondan teknik direktör olmaz. O hatta adam bile değil demişti.
Evet.
Şu anda Ancelotti dünyanın sayılı takımlarından Chelsea'nin teknik direktörü. Bildiğiniz gibi Chelsea'de şu anda e, lider. İngiltere çok iyi durumda. Göklere çıkardığı Zico ise Moskova'dan kovulmuş durumda. Eğer Ahmet Çakar bugün herhangi bir takımın başkanı olmuş olsaydı adam değil dediği, teknik direktör olmaz dediği hala Ancelotti'yi mi seçerdi yoksa göklere çıkardığı Zico'yu mu? Teşekkür ederim.
Tabii. Çok güzel bir soru.
Vural Üstün tebrik ediyoruz. Gerçekten güzel bir soru.
Çok güzel bir soru.
Evet.
Ancelotti'nin adam olmadığını çok iyi biliyorum.
Efendim?
Adam olmadığını çok iyi biliyorum.
Nasıl adam?
Ya onu burada anlatmam, özel hayatını niye anlatayım adamın ya?
Ne demek ya adam değil?
Ya yaşadıklarımı özel...
Şimdi Ancelotti için nasıl böyle bir şey dersin?
Ya ben öyle diyorum kardeşim.
Var magazinde falan şeyleri falan filan var.
Neyi var?
Hayır efendim, ben Ancelotti'yle tanışmış adamım.
Ne yapmış?
Tanışmış adam. Oturmuş adam. Bırak hikaye ver.
Bir saygısızlığı mı oldu size?
Hayır ya, ben her şeyi anlatmak zorunda mıyım burada özel yaşamış mahreme?
E şimdi bir adama kalkıp da adam değil derseniz bunun açılımını hiç sormak soramaz yani.
He. Devam ediyorum. Devam ediyorum. Ancelotti, Ancelotti derin dünya futbolunun antrenörler nezdindeki en önemli adamıdır. Ancelotti işsiz kalmaz. Dünyada bazı sektörlerde bazı insanlar hayatta işsiz kalmaz. Şimdi soruyorum, Ancelotti Milan'da ne yaptı? Bana onu söyleyin.
Ne, nasıl ne yaptı yani? Hiç başarısı yok mu?
Ya bir söyleyin bakalım, Milan takımıyla Ancelotti neler yaşadı?
Şampiyonluk yaşadı, şampiyonluk.
Kaç tane kaç tane şampiyon bir söyleyin.
Ya rakamlar çok mu önemli sizin için?
Önemli tabii. Önemli tabii.
Çıkarttınız siz bakayım.
Önemli tabii.
Neyse Ancelotti'yi tartışmaya gerek yok yani ya.
Artı devam ediyorum. Artı devam ediyorum. Ancelotti Chelsea'nin başına geldi. Bakalım Chelsea ile bu sene neler yaşayacak?
Evet, yere göğe koyamadığınız Zico'nun da durumu ortada diyor.
Ben yere göre zorban değil. Zico Fenerbahçe için birçok şeyi iyi yapmıştı dedim.
O zamanki Fenerbahçe'yle
Zico Fenerbahçe'de mutlu oldu. Fenerbahçe Zico ile büyük başarılar yaşadı. Fenerbahçe tarihindeki uluslararası alandaki en büyük başarıları Zico ile yaşamıştır. Doğru mu Ziya?
E, şampiyon da yaptı.
E Zico Fenerbahçe'de kaç şampiyonluk yaşadı?
Ligin. Bir.
Bir. Kaç sene çalıştı?
İki.
İki sene.
İki. Bu da başarısız. Bir birincilik, bir ikincilik.
Bir de Şampiyonlar, Şampiyonlar Ligi'nde çeyrek final.
Şampiyonlar Ligi'nde yarı finalin kapısından döndü.
Evet.
Yere göre koyamadığınız, nerede? C S K'dan ayrıldı. Nerede şu anda Zico? Olympiakos'ta. E, Olympiakos kötü bir takım mı?
Olympiakos'ta dikiş tutturamıyor.
En az Fenerbahçe kadar Avrupa çapında kariyerli bir takım Olympiakos. Kötü bir takım değil ki. Komşumuzun en iyi takımı.
Ama yani dikiş tutturamadığı bir gerçek.
Ya
Ayrıldıktan sonra işte Özbekistan'a gitti, başarılı olamadı.
bak tekrar söylüyorum. Ben Zico dünyanın en büyük antrenörüdür falan demedim. Ama Zico ile Fenerbahçe, Zico Fenerbahçe'de başarılı olmuş bir hocaydı. Zico insani anlamda basınla ilişkilerini çok iyi tutmuş bir adamdı. Acımasızca eleştirilmiş olmasına rağmen Zico'nun gönderilmesi hataydı dedim. Zico'yu gönderdiniz, kimi getirdiniz? Aragones'i getirdiniz. Adamdan kurtulmak için bir de üstüne para verdiniz.
Şimdi
Evet. Başka soru var mı?
Daha açık söyleyeyim mi? Ancelotti İtalyan devlet başkanının çok ciddi torpiliyle her tarafta iş bulacak. Bu kadar açıklıyorum. Daha derin açıklayayım mı? Açıklama istiyor musunuz?
Açıklama boş ver ya. Ayıp olur adama.
He?
Sizin takdiriniz hocam.
Açıklayayım mı?
Bilmiyorum artık.
Açıklama ayıp olur.
ay şimdi Chelsea'den versin adamı kovduracaksın, fazla gitme.
Hayır efendim. Hayır efendim.
Açıklama hocam.
Berlusconi, Berlusconi ile zamanında çok şey yaşamış. Canı ciğeridir.
Evet.
Ancelotti dünyanın her takımında için istediği zaman torpillerle iş bulur.
E bu onun adam olmadığını mı gösterir?
Başka adam olmadığı olayları ben burada anlatmam.
Ama onları anlatma.
Onları anlatmam.
Özel şeyler onlar.
Bunları anlatmam.
Onlar özel şeyler. Ben biliyorum.
Üzülür bir de değil mi Ancelotti?
Ay hoca anlattı bana.
Ancelotti bu. Beyler adam.
Şu an bizi seyrediyormuş. Mesaj attı, bizi seyrediyormuş Ancelotti. Üzülebilir. Hoca, hoca anlatmasın.
Ama şu anda çok iyi gidiyor Chelsea.
Biliyorum ben.
Bugün Manchester United'da bir
Hoca anlatmasın onları, ben biliyorum.
Beyler Ancelotti'nin aile yaşantısını anlatayım mı?
sıfır mağlup etti.
Hocam anlatma, biliyoruz onları, söyledin ya.
Yok tamam hocam artık girme.
Hanımının Mısır'da yaşadıklarını anlatayım mı?
Bize ne be kardeşim şimdi ya?
Kendisinin bir Roman bilmem neyse beni fazla konuşturma
Ayıp.
Hocam bunları anlatma ya.
günaha girmeyelim.
Ayıp olur ya.
Evet.
Ancelotti ayıp olur.
Onun için bırakın bana hikaye anlatmayın.
Ya anlatmıyoruz ki de. Ya.
Ha, size demedim canım ya.
Ben söyledim.
Sen kendi üzerine alma. O arkadaşıma söylüyorum.
Tamam biz de sen.
Ama o arkadaş beni şeyden sonra arasın, programdan sonra Vural da adı. Vural Üstün galiba.
Vural Üstünüz.
Ben ona Ancelotti ile ilgili bir şey anlatacağım. Eğer bana inanırsa peki abi der.
Evet, hemen Trabzon'a Avni Aker'e gidelim.